Müslümanın yaptığı şey minik de olsa Allah katında kıymetli ve Allah'ı gayrete getirecek kadar etkili ve tesirlidir. Yeter ki sen peygamber çağrısı olan şu nidaya kulak ver. Dinini öyle samimiyetle yaşa ki sana azıcık bir amel bile yeter. Nuh'un gemisi kadar büyük bir gemi inşa etmene gerek yok. Azıcık bir amel sadece ve sadece Allah'ı razı etmek için ortaya konulduğunda seni kurtarmaya yeter diyor Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Senin bile göremeyeceğin kadar saklı, gizli, kalbinin en ücra köşesine ilka edilmiş olan imanın karşılığında Hazreti Allah bu dünyanın iki katı kadar cennet hazırladı ahiret aleminde. Niye? İmanımızın karşılığı olarak bize Allah burada bir kulübe vermezken, bir bodrum katı bile hazırlamazken niye ahiret alemine bütün bunlar? Çünkü kardeşlerim, bir insanın Allah'a iman edip o imanın gereği olarak yaptığı her amel o kadar kıymetlidir ki, Allah indinde o kadar sevimlidir ki, bir tüccarın alıp satarken acaba Allah'ı razı ediyor muyum yoksa darıltıyor muyum? Çoluğuma çocuğuma haram yedirmiş olacak mıyım? Bu kazancım mideme bir ateş parçası olarak mı inecek? Yoksa bir huzur, yoksa bir saadet, yoksa bir neşe vesilesi mi? Allah'a kurbiyete mi dönüşecek? Hesabını yaparak atılan her adım Allah katında o kadar kıymetlidir ki bu dünyanın tamamını ona bahşetse, sarayları değil, villaları değil, köşkleri değil, arabaları ve insanın iştiyak duyduğu dünya metaını değil, bütün kainatı ona verse, kıldığınız bir rekat namazın karşılığı olmaz buyuruyor.